Ne oldu? Neden ağlıyor?
Sabahtan beri susmadı sultanım. Ne ettimse durmuyor. Annesi gittiğinden beri iki lokma zor yedirdim. Yemeden içmeden kesildi şehzademiz. Gel.
Mehmet'im. Canım benim. Hadi uyu benim bir tanem. Git söyle kalfalar arabayı hazırlasınlar. Eski saraya gidiyoruz.
Sultanım valideniz ne der?
Sana ne diyorsam onu yap. Hadi. Hadi.
Mihrimah, bir sen kaldın yanımda. Mehmet orada. Kim bilir nasıl? Hünkârım dinlemedi beni. İnanmadı bana. Al kızımı yatağına yatır.
Sultanım, Hatice Sultan geldiler.
Hatice Sultanım, benim tek arkadaşım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak sana kimi getirdim.
Kimi? Oğlum! Mehmet!
Daye?
Nerede şehzademiz?
Konuşsana, dilini mi yuttun?
Şehzademiz hiç susmuyordu. Yemiyordu. Hatice Sultan geldi. Vaziyeti görünce benden alıp eski saraya annesine götürdü.
Sen benim haremdeki gözüm kulağım değil misin? Nasıl haberin olmaz böyle bir şeyden? Sana evimi, ailemi emanet ettim.
Sultanım ben...
Hatice gelince hemen karşımda olmalı. Bekle ve bana getir.
Sultanım, bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Bana oğlumu verdin.
Keşke daha fazla yapabilseydim. Sizi temelli kavuşturabilsem. Bir imkan bulup İbrahim'le konuşacağım. Belki o yardım eder.
Evet. Ya, eder. İbrahim Paşa. Neyse. Beni bırak. Sen ne yaptın?
Validem yarın Hasbahçe'de bir şenlik düzenliyor. Hünkârım bizim düğünümüzü ilan edecekmiş. Herkes gelecek.
Ben yokum değil mi?
Benim elimde olsa ben senin masum olduğuna inanıyorum biliyorsun. Ama sen de kabul et Hürrem. Suçlu addedilmen için her şeyi yapmışsın zamanında. Sabırlı ol. Af dile. Gerekirse yalvar. Gurur yapma. Aksi halde bu eski sarayın duvarları arasında solup gidersin. Oğluna, hünkârına hasret kalırsın. Vakit geç oldu. Dönelim artık.
Sultanım, gitmeyin. Biraz daha kalsın oğlum.
Gidelim. Lütfen ısrar etme. Beni zora sokarsın. Eğer validem fark ederse bir daha getiremem.
Peki.
Sultanım.
Şşt! Sessiz. Güç bela uyudu zaten.
Sultanım. Valideniz sizi görmek istiyor.
Şimdi mi?
Sen nasıl bana sormadan Mehmet'i götürürsün?
Validem, Mehmet annesini...
Hürrem işlediği suçun cezasını çekiyor. Neden onun yanına gidiyorsun? Senin gittiğin yetmiyor, torunumu da götürüyorsun.
O bir anne. Sizin gibi. Mehmet bütün gün ağlamış. Annesini görünce sustu ancak.
Hatice, ben senin iyi niyetinin farkındayım. Lakin bu mevzuya senin müdahil olmaman icap eder.
Merak etmeyin validem. Bundan böyle hiçbir mevzunun içinde olmayacağım. Yakında ben de gidiyorum bu saraydan. Daha fazla sıkıntı yaratmam size. İyi geceler validem.